Merhaba.
Esra'cığım, yine atölye demiştin.
Evet.
Neden?
<laughs> Ee, çünkü elbiseyi diktirmek istedim. Gerçekten müstakbel kayınvalidemle ilk görüşmeye giderken böyle bir elbise tercih ederdim.
Arkadaşlarım bu durumdan memnun mu?
Olduklarını düşünmüyorum. Bir onlara soralım Serdar Bey, ben sormadım çünkü fikirlerini.
Memnun musunuz?
Biz memnunuz.
Aynen.
O kadar başarılı ki ben de çok memnunum.
Aa, hayret, iltifat etti.
Çok başarılı.
Aa, iltifat etmedi.
İğneledi.
Bence de.
Ama artık her dakika ben mesela benim için hiç bu e, sıkıntı değil ama biz kuliste de Serdar'la, Yasemin'le, Uğurkan abi hep beraber konuştuk.
Evet.
E, tasarım tabii ki yapıyor çünkü bu bir yarışmanın kuralı ama bunu artık her güne dökmeye başladın sen.
Tekrara düşüyorsun.
Yani her gün siyah giymek gibi bir şey. Ki siyah giymek de beni rahatsız eden bir durum değildir.
Aynen.
Her gün dikmen de beni rahatsız etmiyor. Ama bu artık hani bir yarışmadasın ve e, biz kendi ortak fikrimiz. Bak beni rahatsız etmiyor. Ama ortak konuştuğumuz zaman hem izleyicimiz hem gelen tepkiler. Burada biz gerçekten bu durumu biraz dedik ki hani abartıyorsun.
Kombin.
Yani güzel şeyler çıkartıyor musun? Evet. Ama bu güzel şeyleri çıkartırken her güne düşüp kendini tekrara düşürmen olmuyor yani.
Bu hafta ikinci galiba.
Önemli değil. Sen sürekli bunu yapıyorsun. Sürekli.
En çok ve tekrara düşerek.
Bunu evet.
Tamam.
Seni artık burada kombin yaparken bir yarışmacı olarak kombini nasıl yaptığını görmek istiyoruz. Tamam.
Tamam.
beş puan verince hocam siz gaza geldi herhalde.
Ee, ben buraya kombinle de geldim ve geldiğim kombinlerden de beş puan aldığım oldu. Sadece tasarımlardan değil.
Esra'cığım sen zaten başarılı bir yarışmacısın ve puanların yüksek.
Bu
Bu yarışmadan şampiyon olarak çıkarsan bile ben hiç şaşırmam. Sen de çünkü öyle bir hırs ve istikrar var.
Var, o sende var.
Doğru mu?
Evet evet var o.
Doğru.
Yani her şeyi bekliyorum senden. Yarın burada elenebilirsin. Bu sezon şampiyon da olabilirsin. Hepiniz için aynı şey geçerli tabii ki.
Evet.
Bu Esra için değil. Ama sende böyle bir hırs var yani. Bu, bu beni biraz korkutuyor açıkçası.
Esra'cığım, şimdi tabii ki hazır bir elbise de olsa diktirsen de biz hepimiz, ben hataları görüyorum. Yani yakan, etek ucun, kol ağzın, şu koltuk altından sonra.
Kemerinin ortalaması buraları.
Evet, e, genel olarak bu renk sana çok yakışmış. Mesela düğmelerin mat ama çantan ve ayakkabın olmayacak derecede parlak. Mat olmasını tercih ederdim. Küpelerin var mı?
küpelerim yok. Ee, yüzük ve kolye kullandım.
Yüzüklerine bakabilir miyim?
Okey. Bir de sanırım ayak tırnakların nüt mü, pembe mi?
Pembe.
Pembe.
Ben bu renkte nüt tercih ederdim. O nedenle kalıcı ojeyi önermiyorum. Teşekkür ederim.
Esra'cığım.
Merhaba.
Kombinine geçeceğim. Gamze senin terliklerini mi giydi?
Terliklerimi evet giyinmiş. Yani şöyle bir durum yaşandı. Ee, terliklerimi giyinmiş ve altındaki ismi karalayıp kendi kafasına göre Gamze yazmış. Ben de terliklerimi beş...
Sen şaka yapıyorsun.
Yok ciddiyim Gülşah. <laughs> Yani başka terliğimi almış, giyinmiş.
Nasıl yani senin terliğinin altında senin adın yazıyor.
Sonra e, çekim odasına gidiyor. Orada
Gerçekten bunu yaptın mı?
Kendi kendine de gelin güvey olmak deyince bence sen ya gerçekten şaka gibisin.
ben mi?
Ee, şöyle oldu. Yukarıda bir tane terlik var.
Daha konuşmam bitmedi ki anlatmaya başladın.
E hadi an, o, a, hocam.
Gülşah Hanım, e, ben aşağıda terzideydim, yukarı giyinmeye çıktım hazırlanmak için.
Anlatsın, sıra sıra konuş.
Terliklerim yoktu. Tahmin ettim, direkt gidip Gamze'ye sordum. Gamze o ayağındaki terliğin altına baktın mı?
Yok derdin benimle çünkü seni tahmin etmedin sen.
İsim ne yazıyor dedim. Çünkü burada ikimizin ayak numarası ve bedenleri birbiriyle uyuşuyor. E, sorduğumda bana dedi ki evet Gamze yazıyor.
Benim şu kıyafetimle.
Ben dedim ki çıkarken baktın mı? Evet baktım dedi. Bir gösterir misin dedim. Bir baktım ismi karalayıp altına Gamze yazmış kendi kafasına göre.
O terlik burada mı?
Evet burada.
Terliği bir getirsinler settekiler, rica ediyorum.
Ben konuşabilir miyim?
Geliyor.
Sonrasında ben de Gamze'ye dedim ki o terlikler benim terliklerim, verir misin terliklerimi? Dedi ki hayır veremem, gel al, e, benim terliklerim bu.
Hayır, öyle olmadı.
Ben giyiniyorum, bağırma bak, aynı bu şekilde bağırdın yukarıda da.
Hayır öyle olmadı. Hayır, sen bak ben canım benim. Şunu önce bir öğren. Sen bana nasıl davranırsan ben de sana karşılığında öyle davranırım. Sen böyle yaptın. Geldin yanıma tık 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 yürüdün. Bana e, sarmak için yer arıyorsun adeta. Oysa ki ben burada seninle asla muhatap olmak istemiyorum.
Sana neden sarmak için yer arayayım? Dün eve giderken sen bana sardın.
Terliğin altında, terliğin altında Nihan yazıyor. Ben o terliği en az üç kere dört kere giydim. Karaladım Nihan'ı belli olsun diye Gamze yazdım. Sonra bu da giymiş o terliği.
Evet Çağla bir söyle. Bir dakika Çağla çok heyecanlı bir şey söyleyecek bence.
Evet. Çünkü ben birebir oradaydım. E, bu olay aslında dün yaşandı. Biz e, hazırlanırken e, ikisi hani terliğimiz yok muhabbetine gelince yapımdan bir arkadaşımız geldi. E, Esra dedi ki Nihan'ın terliklerini sen giy, hani senin olsun. Hatta dün Gamze'yi ben terzide de gördüm. Hani kendi terlikleriyle, o tasarım terlikleri var ya, onlarla dolaştı çünkü. Yani terliği yoktu. <laughs> Ve bizim makyaj masalarımız yan yana, hani yapımdaki arkadaşımız artık Nihan'ın terliklerini sen giy dediğinde duydu. Hatta ben ne giyeceğim dedi. Yani biliyordu
Aleyna neye
Ama zaten
Nihan'ın.
gülüyorsun?
belli ki konu terlik falan bahane.
Sana ne?
Evet.
Ne sana ne?
Sana mı soracak?
Senin e, Gamze'nin bir dün akşam e, mesajlaşma grubuna da attığı bir mesaj var. Sen belli ki bir problem var yani, bu terlik falan bugün üzerine bahane olmuş.
O sonra hocam, sonra geldi dedi ki geceliğimi de ben
Ben bu terlik muhabbetin değil de bu sizin söylediğiniz...
Tek tek
Yanımda ay konuş, ay konuş, konuş, göster kendini, konuş.
Konuya değinmek istiyorum çünkü boş konuşacak. Ee, şöyle,
Esra şöyle gel biraz da ne olur ne olmaz.
şöyle e, dün Gamze servisteyken hepimizin ekli olduğu bir gruba mesaj gönderiyor.
Çıldırdı.
İnanamıyorum, Esra'nın üzerindeki o berbat kombin e, yüksek puan aldı.
Vasat ötesi.
Ben nasıl böyle bir puan alabilirim? Eve gidip tekrardan ağlayacağım bunun için tarzında bir mesaj gönderdi.
Dün Esra ne giymişti Yasemin? Hatırlıyor musun?
Ee, dün Esra
Gamze ne giymişti?
Yeşil bir tulum.
Yeşil.
Londra, evet Londra Moda Haftası'nda e, yürüyordu.
Neon.
Bir mankendi, yeşil neon.
Ve beyaz saçlar ve hafif renkli kül rengi bir şey vardı.
Ha, evet çok iyi.
Evet.
Ben beğenmedim, evet.
Uzun.
Şimdi Gamze bunu durup dururken yazdı. Ben de şöyle düşünüyorum. Yani burada benim seninle bir problemim yok. Senin benimle bir problemin var.
Ay benim seninle ne problemim olacaktı?
Eğer puanlamayı buradaki kızlar yapsaydı Gamze'ye hak verip derdim ki evet bizim seninle bir problemimiz var ya da kızların bir problemi var. Puan, puanlamaları onlar yapıyor bu şekilde. Haksızlık olduğunu düşünebilirsin ya da bu yorumu yapabilirsin. Ancak puanlamayı karşındaki dört tane jüri üyesi yapıyor. Hesap soracaksan buyur.
Yani kızgın olduğun konu kesilen puanların mı? Kendine mi?
Şöyle, e, şimdi o çok terlik olayı çok terlik olayının.
Senin puanın o yüzden. Bir şey konuşuyorum Gamze.
Hı hı.
Senin puanın bu yüzden düştü.
Tamam.
Buradan bir şekilde puanların saygısızlığın sebebiyle jü- iki jüri üyemizden kesildi. Yani puanlara kızgınlığın bu mu?
Puanlara kızgınlığım tabii ki de şimdi bu ben bir bireyim ve burada bir birey olarak e, kendimce fikirlerimi sunuyorum.
Neyi sorguluyorsun? Hı. Tabii ki lütfen daha açıklayıcı ol.
Evet.
Sana bu şansı veriyoruz şu anda.
E, ben geldiğimden beri beş beş puan almadım. Bu benim belki başarısızlığım. E, saygı duyuyorum. Elimden geleni yapmaya çalıştığım yerde aldığım puanlar beni üzdü. Dün de bana göre o yani ben sosyal medyada anket yapacağım bunun için. Onun o tulumuyla benim giydiğim kıyafet arasında bana göre fark vardı. Ben ondan iyi görünüyordum.
Bize halk, bize halk
Ben de iki
Gamze,
yorumlamıyor.
puan.
kızlar susun.
Tavrın yüzünden aldın o puanı.
Kızlar susun. Gamze, ben sana dün kaç verdim?
Bir verdiniz.
Sana bir verdim. Çünkü gerçekten berbattın kombinin.
Evet.
Niye berbattı? Çünkü e, sen öyle Londra'da olamazsın. Sen Londra Moda Haftası'nda sen kendine ayrı bir konsept yarat, yaratmışsın. Bir İngiliz kadının şıklığını beklerdim ben sende. Öyle bir şey benim için zaten olamaz. Sen onun için bir aldın. Sen üç aldın benden. Nasıl ki yaptığınız tasarımlarda bir şey yaptığınız zaman nasıl ki kanaat notu veriyorsak ki ben burada ne olursa olsun herkes bilir sezonlar boyunca sonuna kadar demek ki kanaat diye bir şey yapıyoruz biz burada. Yani hem o yaptıkları performanslarından ve de aynı şekilde tavırlarınızdan da siz çok acayipsiniz yani. Bizim diğer kızlar böyle değildi. Biz burada Yasemin seninle orada seninle konuşurken orada e, o Hülya'ya, Hülya aleyna ona, yani neyse birbirinize laf yetiştiriyorsunuz. Ben böyle bir şey görmedim. Onun için de hele ki benim puanımı yargılıyorsunuz, sorguluyorsanız eğer ki yaptırtmam.
Buradan biri alırsın gidersin. Sen dün evet iyiydin. Sen üç aldın benden. Ama o saygısızlığına karşılığında alacağım puanın birdi tabii ki. Ve bunu yapacağım hepinize.
Gamzeciğim, lütfen kendinde ara hatayı ve eksikliği.
Yaparsanız eğer.
Bizde arama.
Yani Gamze kendine başlı başına buraya geldiği günden beri bence bir dünya kurmuş. Hayal dünyası diyorum ben o dünyasına. Ve o dünyasında yaşıyor. Her şey onun etrafında dönsün istiyor. Sana göre en iyisi sensen buraya neden geldin? Çok merak ediyorum.
Sen senaryo yazıyorsun, o da hayal
Seni görmeye geldim.
Neden geldin?
kuruyor.
E, terlik mevzusunda şöyle söylemek istiyorum.
Sen ne yapıyorsun acaba?
Terliğin altında Esra yazsaydı asla terliği almazdım. El alemin kıyafetini ya da ürününü, ayakkabısını, terliğini neden alayım?
E tabii.
Yani almazdım.
E tabii şöyle de bir durum var. Senin küçük geldi senin numaran. Çünkü yeni geldin. Onun yenisi gelmesi için e, bir iki günlük terliğin yoktu. Öyle bir durumda da e, almış terliğini yani ne olmuş?
El alem diyorsun ama giyiyorsun
Ama
O da
Gamzeciğim.
ben gidip özellikle dedim ki o terlik benim.
hayır ama o boşta duran bir terlikti.
Terliğimi ver dedim. İlk, ilk önce bu şekilde yaklaştım. Bir bakar mısın altına dedim.
Hayır, sen bana hoş bir üslupla yaklaşmadın.
Nasıl
Hayır, hiç de değil.
Terliği de ayağından çıkartacaksın dedim.
yaklaştım? Ben terliğin altında...
Ben de
Benim terliğim olduğunu
Hayır.
çıkartabiliyorsan çıkart dedim.
bilmiyordum ki. Nasıl yaklaşabilirim ki? O benim terliğim ver mi diyeceğim. Altını mı görüyorum terliğin?
Hayır. Terliğin altına bakabilir miyim? Ne yazıyor dedi. Direkt böyle söyledi. Bu da vermiyorum, etmiyorum.
Hayır, asla öyle bir üslupla
Zaten tavrı olduğu için
Bu da diyor.
gelmedi.
o. Bir de hayır.
Asla.
Aleyna tamam.
Bu da böyle.
Aynı şeyi tekrar.
Asla öyle bir üslupla gelmedi.
Hey Çağla tamam. Aleyna.
Ya terliği şu şekilde eline alıp bana şöyle yapıyordu en son. <laughs> Sen bana bağıramazsın.
Duydun mu beni biraz önce?
Duydum.
Ben oradaydım Yasemin Hanım. Ee, Esra sadece Gamze'ye gerçekten şunu söyledi.
Sesli duymuyorum seni.
Esra e, Gamze'ye şunu sordu sadece. Gamze terliğim sende mi? Ondan sonra zaten bağırış, çığırış bilmem ne falan filan.
Şu terlikleri alır mısın?
Koptu kıyamet yukarıda yani.
Hayır, ben çantama koydum ki o almasın diye. Eve götürüp getireceğim.
Sen çantanı mı koydun almasın? E, şu an çantanda mı?
Bizim biz buradaki terliklerimizi eve götürmüyoruz yalnız.
Ben kıyafetlerini götürebilirsin yıka, yıkamak için dediler.
Bakayım.
Belki terliğimi de temizleyeceğim.
Bir saniye.
Çantanda da değil, odada duruyordu.
Odanda duruyormuş.
Ekibimiz odadan getirdi. Çanta...
Ve biliyordu Nihan yani onun olduğunu Esra.
Kimsenin çantasını karıştırmıyoruz biz.
Yani bu altında Nihan yazıyor bunun.
Evet, bu terlik benimdi. Çünkü dün backstage'de yapımcımız benim adımı değil benim terliğimi alıp yazan ismi karalayıp kendi adını yazmış kendi kafasına göre dedim.
Ama benim adımı karaladı dedi.
Ya orada Esra yazsaydı alır mıydım senin te- ayağına giymiş terliğini ya?
Ama biliyordum Nihan yazan terliğin onun olduğunu.
Bile bile aldı o terliği. Ben de sordum ve özellikle gösterdi karaladığını göreyim diye. Gösterdi, yoksa derdi ki hayır bu benim terliğim. Ben de altına bakmak istemezdim.
Üşenmemişti karalamaya.
Özellikle gösterdiği için özellikle yaptığını düşünüyorum.
Anladım.
Bir de şunu söyleyebilir miyim çok ufak Yasemin Hanım? Bizim de bazen terliklerimiz karışıyor kızlarla. Denk gelmiştir. Zeynep de çok iyi bilir. Siz de biliyorsunuz. Hemen altlarına bakıyoruz. Atıyorum Hülya benim terliğimi giymiş oluyor. Ben onun terliğini giymiş oluyorum ama tamam okey problem değil diyoruz ya da değiştiriyoruz o an.
Ama burada bugün Esra ile Gamze, özellikle Gamze öyle bir çıkıştı ki yani asla vermem bilmem ne falan filan.
Benim başıma gelip bir şey söyleyeceğim.
Kıyamet bir dakika. Hani
Yasemin ben
Benim...
orta yolu çok e, orta yolu çok rahat bulabilirlerdi.
lavabodan koştum.
E, Esra'nın da hakkını yemem burada. E, dedi ki Gamze terliğim sende mi?
Ay yeme.
Gamze hoppa oradan evet ben de ne olacak vermeyeceğim
Yer yansın.
Bir de böyle tutuyor terliği.
falan filan.
Ve aynen
Aynen.
Suratına.
burada e, nasıl ki evet kalkıp nasıl ki Zeynep'in üzerine yürüdü.
Kalkıp üzerine bile yürüdü.
Aynı şekilde benimle de bu şekilde burun buruna geldi.
Üzerine yürümedim.
Ne oldu? Ne oldu?
Hayır öyle bir şey olmadı.
Ya sen böyle bir kadınsın.
Çıkaracaksın dedi.
Senin tavrını hiç
Kameraya evet ben
Çektiler Gamze.
beğenmiyorum.
böyle bir kızım.
Evet, evet çok kötü görünüyor.
Evet, problem yok. Ben hakkımı ararım.
Neyin hakkını arıyorsun?
Anladın mı?
Nerede hak böyle mi?
Kimseye de hakkımı yedirmem.
Terlikte mi senin hakkın?
Ee,
Tamam da bunun altında hakkımı ararım
Aa.
ben terlik benim terlik onun olmadığı için onun değildi terlik.
derken her şeyi yapacağın anlamına gelmiyor bu evde.
Ben de terliği ayağımdan çıkartmadım.
Hala aynı şeyi ısrar ediyor.
O da çıkaracaksın o terliği dedi. Ben de e, sorumlu kişiye söyleyin gelsin alsın ayağımdan çıkarsın o zaman.
Gerekirse çöpe atarım bu terliği, yine de
Sana vermeyeceğim dedi.
Yani
vermem dedi.
Parasını öderim, çöpe atarım, vermem sana dedi.
bu hikaye... Evet, bu hikayeden anlıyoruz ki aslında terlik bahane.
Bu hikayede yanan terlik
Aynen öyle.
Evet Esra'nın bence benimle derdi var.
oldu.
Çünkü resmen şu an geyik yaptınız biraz önce. Nereye gidiyorsun? Konseptinin detayları lütfen.
Konseptim şöyle, e, müstakbel kayınvalidemle ilk buluşmam olacak. Erkek arkadaşım ve annesiyle birlikte Bebek'te bir restorana yemeğe gidiyoruz.
Fiyatların?
Ayakkabım ve çantam iki yüz T L, kumaşım dört yüz T L. E, bu düğmeler ve tele aldım. Yok, düğmeler ve fermuarım on yedi T L. E, tele aldım bunun içine koymak için beş T L. Takılarım da kırk T L.
Böyle bir beş çayına giden, geliniyle buluşan bir kayınvalide gibi görünüyorsun şu anda. Teşekkür ederim.
Esra ne haber kızım?
İyiyim. Siz nasılsınız Uğurkan Bey?
Sağ ol. Ee, ben seni çok beğendim. Çantan hariç.
Teşekkür ederim.
Bu kadar söyleyecektim.
Hoş geldin Esra.
Hoş buldum Gülşah Hanım.
Ee, çantanı evet arkaya al. O elindeki bir e, son derece alaturka e, olmakla beraber o e, düğmeler, yani bana mesela elbiseye baktığım zaman ben hep derim bu hani Beckham elbisesi. Anlatabiliyor muyum? Hani bu kalem boy, bu tabii çok güzel dikilse öyle olur, neden olmasın?
Teşekkür ederim.
Esra'cığım. Dört.
Teşekkür ederim.
Kalemimi mi aldın?
Maalesef. Özür dilerim. Benim kalemim çünkü bak ucu yok.
Çünkü bu kalem değil, rimel.
Tuzak kurmuşlar.
Bu ne abi?
Üç. Esra'cığım.
Rimel.
Teşekkür ederim.
Evet, dört. Ama ben sana bu haline o çanta doğru olsaydı beş vermek isterdim. Bir de yıldızlı. Aferin.
Teşekkür ederim.
Evet. Dört.
Teşekkür ederim.